Anne hadi hani dün yapmıştık ya e, balonları buzluğa koymuştuk. Onları çıkaralım hadi.
Hadi çıkaralım Umay'cığım. Hadi çıkar, bak orada görünüyor mor mor.
Ay. Oo.
Ver birini. Yeşil de sen al. Arkadaşlar çok güzel. Aa, biri yırtılmış.
Anne moru ben. Moru ben kolay açmam için.
Arkadaşlar bakın.
Dur dur dur.
Çok güzel. Şunu bir saniye ben açmaya çalışacağım Umay.
Aa, buz gibi. Ay.
Ay çok güzel. Şu moru da açsana.
Ya.
Arkadaşlar baksanıza yumurta gibi. Onu da aç Umay'cığım.
Tamam.
Bıçağı bırak.
Tamam.
Bıçaksız. Aç bakalım. Ay çok güzel.
Dur. Açayım.
Mor biraz daha büyükmüş. Hadi tokuşturalım.
Ver ver bu benimdi.
Tokuşturalım.
Ver.
<laughs> Kıracaksın.
Kıralım ver.
<laughs> Getir vur bakalım. Bir daha. <laughs> Elim dondu.
Yumurta. Benim de.
Çok güzel oldu ama ya.
Anne bir de aç, ellerim donuyor.
Ay kırıldı.
Benimki kırıldı.
Seninki mi kırıldı? Dinozor yumurtası.
Sakın çalmayın. Paten yapıyorlar bakın.
Paten yapan buzlar.
Paten yapan buz. Ay. Hadi beraber atalım. Ay.
Ah, ben sana atayım sen bana at.
Ah!
<laughs> Çarpıştılar, tosladılar. Ver bakayım.
<laughs> Ya ben...
<laughs>
Ah!
Aa, parçalandı mı? Ay, ay inanamıyorum. Her taraf buz oldu.
Allah.
Bunları toplayalım, parkelerimiz şişmesin.
Evet.
Arkadaşlar taş şuraya kadar fırladı bakın.
<laughs>
Şunu alalım hemen. Hadi Umay hemen toplayalım. Hemen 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 hemen.
Ay tamam tamam.